Abim, mezelerimiz de geldi Ali Rıza abim.
Eyvallah Ramço.
Oh.
Gel sen de.
Afiyet olsun. Abi, Hasan abi gelmeden durağı boş bırakmayayım şimdi. Gelenimiz gidenimiz olur.
Eyvallah.
Eyvallah, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Eyvallah abi gel.
Aslanım telefonda soramadım. Sen o mevzuyu nasıl çözdün? O kaytan bıyıklı godaman sana bir şey yapacak, zarar verecek diye endişelendik.
Biraz zor oldu ama Haşmet Ağa destek verince çözüldü mesele.
Nasıl yani? Polisin geleceğini Haşmet Ağa mı söyledi sana?
Yok abi o öyle değil.
E o zaman sen polisin geleceğini nereden biliyordun ki o ayının gözünün içine baka baka mallarını yaktın?
Abi gerektiği kadarını söyledim. Üzerini gerektiği zaman söylerim.
Eyvallah.
Siz ne yaptınız? Buldunuz mu Fatih'in arabasını?
Bulduk bulduk. Telaş etti biraz dana ama adam Fatih'ten daha iyi sürmüş arabayı. Bir tane bile çizik yoktu üstünde. Fatih'in nerede arabaydı tamam oldu bitti. Şimdi söyle bakalım senin derdin ne?
Haşmet Ağa.
E destek oldu diyordun. Başka sıkıntılı bir durum mu var?
Sıkıntı Halide abi.
Ha. Haşmet Ağa tavrını koydu demek.
Ben onu anlıyorum. Hayatta bir tek kızı kalmış. Üzerine titremesi, tehlikelerden sakınması normal. Ben anlıyorum, ben anlıyorum da şu anlamıyor. Şu.
Ona söz geçirebilen zaten bu dünyaya padişah oluyor aslan. Herkese söz geçirebilirsin. Hasımlarına diş geçirebilirsin. Hatta gerekirse alemin en delikanlısının bileğini büküp karşında hizaya getirip hazır ola da geçirebilirsin. Ama yüreğine söz geçiremezsin.
Ya Haşmet Ağa bilmiyor mu bunları benim üzerime geliyor bu kadar?
Sitem etmenin dışında başka sıkıntılı bir durum mu var?
Abi benim bu yollara intikam için girdiğimi, derdimin Nihan'ın hesabını sormak olduğunu biliyorsun. Haşmet Ağa da bana destek verdi. Şimdi desteğimi çekerim demeye getiriyor.
Yolun başında Haşmet Ağa yoktu. Yola çıktığında da onun desteğiyle çıkmadım. Ha, desteğini değersiz buluyor değilim. Önemsiyorum ama ben biliyorum ki sen gerektiğinde tek başına da olsan bütün bunların hepsinin üstesinden gelirsin.
Yola çıktığımda sen vardın, Ferit vardı. Ramço ile Fatih vardı. Bu saatten sonra bana dostlarımın desteği yeter, ona şüphem yok. Ama neticede babayla kız arasına girmek de benim isteyeceğim bir durum değil.
Eyvallah. Sen kendine yakışanı yaptın. Sevdana sahip çıktın, peşinden gidiyorsun. Haşmet Ağa da kendine yakışanı yapıp sevdanızın arasına girmeyecek.
Haşmet Ağa kendine yakışanı yapacak mı?
Vallahi ben bugüne kadar Haşmet Ağa'nın yakışıksız bir şey yaptığını ne gördüm ne de duydum. Lakin iki evladını kaybetmiş bir baba, hayatta kalan tek evladı için neleri göze alır, neler yapar onu kimse bilemez.
Sen bütün bunları Halide'ye anlattın mı? Durumdan haberi var mı?
Yok. Halide'yi üzmemeye çalışıyorum. Benim yüzümden babasıyla karşı karşıya gelsin istemem.
İyilikle davranıyorsun fakat hata yapıyorsun. Madem ki Halide'yi seviyorsun, onun incinmesi pahasına da olsa derdini anlatıp onu derdine ortak etmelisin.
Halide şu an şu konuşmayı dinlese yüzde yüz sana hak verirdi.
Şimdi herkes doktor hanım için Haşmet Ağa'nın kızıdır diyorlar ya. Öyle değil. Ben biliyorum, ben gördüm. Halide annesinin kızı. Biz cezaevindeyken Haşmet Ağa'yla beraber görüş günlerinde ben rahmetliyi bir kere olsun boynu bükük, üzgün ya da sitemkar görmedim. Ha yeri geldi Haşmet Ağa'dan hesap sorduğunu gördüm. Ya da yeri geldiğinde Haşmet Ağa'nın derdine ortak olup onu teselli ettiğini de gördüm. Bir akşam sen yoktun burada, doktor hanım kızımızla birer bardak çay içip dertleştik. O gece benim karşımda gördüğüm kadın Halide değildi. Rahmetli annesi.
Halide annesini, iki abisini kaybetmiş abi. Büyük acılar yaşamış. Haşmet Ağa için hayatındaki tek varlığı nasıl Halide ise Halide'nin de tek varlığı Haşmet Ağa. Benim için babanı karşına al diyemem.
Haklısın. Haşmet Ağa kızına kıyamaz. Ama sana kıyar. Yapar.
Halide incinmesin de. Varsın bana kıysın.
İşte o öyle değil aslan. Siz Halide ile bir olun ki, hem olun ki ikinize de kıyamaz.
Baba, senin bu gece atıştırmaların yine sıklaşmaya başladı. Kendine dikkat etmiyorsun.